Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Bunu da söyledikten sonra hemen içeriğime geçmek istiyorum. CoinMarketCap web sitesinde kripto para piyasa değerine baktığımda bir milyar dolarlık bir artış görüyorum. iki yüz altmış altı milyar dolara çıktığımızı görüyorum. Bu paranın yüz yetmiş sekiz milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Dün yüz seksen milyar dolar civarındaydı. iki milyar dolarlık bir, e, piyasa değeri kaybı görüyoruz Bitcoin'den. Bitcoin'de bu tip piyasa değeri kayıpları genelde nakit, nakit çıkışından ziyade altcoin'lere, e, geçme şeklinde oluyor. Nitekim dün Bitcoin dominansı altmış yedi, yüzde altmış yedi nokta sekiz dokuz seviyelerindeyken bugün yüzde altmış yedi nokta bir seviyelerine düşmüş durumda. Bitcoin dominansı tablomda anlatacağım bunun ne demek olduğunu. Messari'de on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik hacimlerine baktığımda bir nokta dokuz milyar dolarlar seviyesine gerilediğini görüyorum. Dün üç milyar dolarların üstündeydi. Yani şu anda Bitcoin'in <clears throat> artık dirençlerin altına gelmesi, belir-, belirsizliğinin artmasından dolayı şu anda, e, trading hacminin azaldığını görüyoruz on tane borsada. E, CoinFarm'da Bitcoin vadelilerine baktığımda hepsinde net bir şekilde short pozisyonların yükseldiğini görüyoruz. Yani şu anda vadeli piyasalarda Bitcoin'in yönü doğrultusunda pozisyon alan traderlar, e, aşağı gitme ihtimalinin yukarı gitme ihtimalinden yüksek olduğunu düşünüyorlar. O şekilde pozisyon alıyorlar. Bunu da ifade ettikten sonra arkadaşlar teknik tablolarıma gelmek istiyorum. Şu yeşil olanın iki buçuk senelik trend hattım olduğunu ve logaritmik bazda, e, çalışan trend hattım olduğunu söylemiştim. Dünden beridir ondan destek alıyorduk. Nitekim onu kırmıştık. Ondan sürekli destek alıyorduk ama şu anda üstüne, üstüne tutunamadığımızı görüyorum. dört saatlik mumlar çok bir şey ifade etmez. Günlük mum bunun altında kapanmadığı müddetçe her zaman gün içinde yukarı çıkma ihtimalinin, e, yüksek olduğunu düşünüyorum şu anda. Çünkü benim, e, aylardır, yani uzun zamandır izlediğim, aylardır ben izliyorum ama siz hemen hemen bir aydır görüyorsunuz. E, bu seviyelerin halen üstünde kaldığımızı görüyorum. dokuz bin beş yüz yetmiş dört ile dokuz bin yüz kırk sekiz, e, önceden direnç alanım olan paralel, e, şimdi destek hattına dönüşmüş. E, destek alanım diye ifade edeceğim kırılmadığı müddetçe. Bu alanda dokuz bin dört yüz seviyesine biraz daha ağırlık veriyorum. Yani gün içinde Bitcoin dokuz bin yüz elli seviyelerine de gelse, dokuz bin dört yüz seviyelerine de gelse buradan dönme ihtimalinin, e, yüksek olduğunu düşünürüm. dokuz bin yüz elli seviyesinin altına kırmamız durumunda, e, günlük mum kapatmamız durumunda işlerin biraz daha değiştiğini düşünürüm ama şu anda benim açımdan değişen bir şey yok. Kısa vadede yönümüzün halen yukarı olduğunu düşünüyorum. Aslına bakarsanız teknik açıdan baktığımda mesela, e, daha Günlük tabloda Fibonacci alanlarıma baktığımda biliyorsunuz şu alanın sarı olanın Fibonacci Golden Pocket olduğunu, çok kuvvetli bir alan olduğunu hep söylüyorum biliyorsunuz. Şu yukarıdaki kırmızı alanın da dokuz bin beş yüz, on bin beş yüz, on bin dört yüze tekamül eden kırmızı alanın da çok kuvvetli dirençler olduğunu söylüyorum. Hep söylediğim bir şey var. Bunun üstüne çıkıp birkaç gün akümüle olmadıktan sonra, hatta ve hatta haftalık mum kapatmadıktan sonra benim görüşümün halen daha, e, kuvvetli bir doğrulamaya gideceğimiz yönünde olduğunu hep söylüyorum biliyorsunuz. Yani ayı perspektifimin devam ettiğini söylüyorum. Nitekim, e, teknik açıdan önümüzde halving gibi bir örnek olmasa dünkü reddedilme tam olarak Golden Pocket'in, e, alt kanadı olan sıfır altı yüz on sekizden Golden Ratio'dan olduğunu görüyoruz. Aslına bakarsanız bu önümüzde halving olmasa önümüzdeki günlerde çok net bir reddedilme işaretidir. Ama hacimlere baktığımda dünün hacminin fena olmadığını görüyorum, reddedilme hacminin. Ama hacimlere baktığımda, kısa vadeli mum hareketlerine baktığımda şu anda halen daha halving'e kadar bu seviyeleri, belki tekrar aynı seviyeyi, belki biraz daha yukarıyı, ki burada maksimum düşündüğüm seviye on bin beş yüz on bin altı yüzlerin denenmesi şeklinde, e, denenme ihtimalinin halen daha gündemde olduğunu düşünüyorum. Halving'den dolayı teknik açıdan ha, önümüzde halving olmasa bu alandan reddedilme gördüğümde, e, öngörümün tuttuğunu, doğrulamanın başladığını düşünürüm. Ama şu anda halving'e kadar öyle olmadığını düşünüyorum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu işte temel etki oluyor piyasaya. Yani teknik anlamda tablolar bize bir şey söylüyor. Bir de temel analiz dediğimiz analizin söylediği bir şey var. İşte bu Bitcoin halving tamamen temel analizin gösterdiği, e, bir temel etki aslına bakarsanız. O yüzden hani biri diğerinden daha kuvvetlidir demiyorum ama ikisini de değerlendirmek daha sağlıklı bakmak anlamında faydalı oluyor. Onu da söylemiş olayım. Şurada fark ettiğim bir şey var. Ben genelde Bitstamp borsasında bakıyorum. Size gösterdiğim tablolar genelde Bitstamp borsasında paralel direnç ve destek alanlarını anlattığım tablodan bahsediyorum. Ama Coinbase'te regüler anlamdaki şu trend hattımın, diğer tablomda da biliyorsunuz sarı renkliydi. Coinbase'te daha iyi oturduğunu gördüğüm için bu regüler hattı Coinbase'te izleyeceğim. E, logaritmik hattı yeşil olan hat, e, Bitstamp'te izlemeye devam edeceğim. Regüler hatta baktığımda arkadaşlar şunun üstünde haftalık mum kapattığımız zaman bu iki buçuk yıllık trend hattının regüler bazda kırıldığını düşünürüz. Ama halen daha haftalık mum kapanmadı. Ee, pazar gece yarısı üçte kapanacak. Dolayısıyla o vakte kadar bunun altında kapanma ihtimalimiz de var. Yani trend tam olarak kırıldı diyemeyiz. Nitekim şu anda satışlar görüyoruz. E, halving etkisi olmasa bunun fake out olduğunu düşünürüm ama şu anda halving etkisinden dolayı bu seviyeden dönme ihtimalimizin daha yüksek olduğunu düşünüyorum en azından önümüzdeki günler için. Bu seviye dokuz bin üç yüz seksenlere denk geliyor. Bunun altında günlük mum kapatırsak bu hareketin bir fake out olduğunu düşünürüm. Haftalık mumun da altında kapanacağını düşünürüm. Nitekim zaten haftalık mum kapat, kapandıktan bir iki gün sonra da halving göreceğimiz için bu alandan doğrulama ihtimalinin yükseldiğini düşünürüm. Dün Bitcoin dominansından bahsetmiştim arkadaşlar. Dün şu seviyelerdeydik. Dünün mumu şu seviyelerdeydi. Nitekim yetmiş seviyelerine bu hacimden dolayı gidebileceğimizi e, düşündüğümü söylemiştim. Ancak e, dün hareket beklediğimiz gibi yukarı yönlü momentumuna devam ettirmedi. Bitcoin stabil hareketlere devam etti. Genelde direnç alanlarının altında Bitcoin'de stabil hareketler gördüğümüzde insanlar şanslarını biraz daha altcoin'lerde değerlendirmeye çalışıyorlar. Altcoin'lere yöneliyorlar Bitcoin'lerini satıp ya da stable coin dediğimiz, onlar da bir altcoin netice itibariyle stable coin'lere, yani değeri bir dolar olan coin'lere yöneliyorlar. Risk, e, risklerini hedgelemek için, yani garanti altına almak için, kar satışı yaptıktan sonra paralarının sabit durmasını istediklerinden farklı farklı sebeplerle. Dolayısıyla dün Bitcoin dominansında düşüş gördük. Bugün trend hattının da altını zorladığımızı görüyoruz. Burada kritik alan bence altmış sekiz bu tabloya göre. altmış sekizin altında günlük mum kapatırsak Bitcoin dominansının düşme ihtimalinin yükseldiğini düşünürüm. Bitcoin dominansının düşmesi ben açıklamaya çalıştım ama şurada mesela E T H özelinden, Ethereum özelinden örnek vermek istiyorum. Dikkat ederseniz bakın arkadaşlar, iki gündür Bitcoin dominansı düşerken Ethereum B T C paritesi, Ethereum Bitcoin paritesinin iki gündür arttığını görüyoruz. Bu bütün Bitcoin'ler için böyledir. Eğer Bitcoin dominansı düşüyorsa altcoin'lerin Bitcoin paritesi, yani Bitcoin karşısındaki değerleri artar. Ama aynı şekilde Ethereum dolar paritesine baktığımızda o şekilde bir satış görmüyoruz. Bitcoin gibi sabit bir hareket görüyoruz. Dolayısıyla altcoin'leri değerlendirirken bunu dikkate almanız gerekir. Eğer dolar bazında değerlenmeyi hesap ediyorsanız Bitcoin'i izlemenizi, bu videoların size faydalı olacağını söyleyebilirim. Ama Bitcoin paritesinde değerlenmesini izliyorsanız o zaman Bitcoin dominansını izlemenizi tavsiye ederim. Bitcoin dominansında söylediğim gibi altmış dörtlerin üstüne düştüğümüzde, yani şu trend hattını aşağıya kırdığımızda bir hızlanma görebilirim. Ama bana göre altmışın altına düşmediği müddetçe Bitcoin dominansı, altmış derken yüzde altmışı kastediyorum. Yani piyasadaki Bitcoin e, baskınlığı altmışın altına düşmediği müddetçe bir altcoin rallisinden bahsetmenin pek mümkün olduğunu düşünmüyorum. Çok e, hoş bir haber var. Paul Tudor. Paul Tudor, e, Tudor Investment Corporation diye bir yatırım firmasının sahibi, bir hedge fund aynı zamanda bu yatırım firması. Bu hedge fund'un sahibi ve C E O'su. Kendisi çok başarılı bir yatırımcı. Ee, şöyle bir ifadesi var. Ee, dünyada yaşanan e, merkez bankalarının bütün dünyada sınırsız para basma politikaları dolayısıyla yaşanan ve önümüzdeki günlerde daha da e, dramatik hale geleceğini düşündüğü e, hiperenflasyon, enflasyon senaryolarına karşı Bitcoin'i bir hedge olarak, yani bir koruma enstrümanı olarak portföyüne katmaya başladığını söylüyor. Bu her ne kadar Bitcoin vadelilerinden bahsetse de Bitcoin'in nakit temelli vadelileri mi yoksa Bitcoin fiziksel temelli vadelileri mi, o bu haberde bahsedilmiyor, bilmiyorum ama anlattığı şeylere bakarsak Bitcoin'in bir koruma e, enstrümanı olarak gördüğüne bakarsak muhtemelen fiziksel temelli vadelilerden bahsediyor. Ee, bunun böyle büyük bir yatırımcının bu alana dahil olması hem Bitcoin bilinirliğini arttırması anlamında hem de e, bu adamların bizlerin uzun yıllardır gördüğü şeyi artık onların da görmeye başladığını, belki uzun zamandır görüyorlardı ama diğer varlıklardaki trade'leri daha karlıydı netice itibariyle. Bunlar önemli yatırımcılar, çok akıllı adamlar, doğru alana yatırım yapmayı doğru zamanda yapan insanlar. Dolayısıyla e, bu anlamda da bizler için onların da bunu görmesi, Bitcoin'in geleceğine inanması, e, bizim savunduğumuz şeyleri de desteklemesi anlamında sevindirici arkadaşlar. Şöyle bir şey söylüyor. E, karlılığı maksimize etmek için en doğru stratejinin e, en hızlı ata sahip olmak olduğunu söylüyor. Tabii burada bir e, at derken aslına bakarsanız bir metafor kullanıyor. Finansal varlığı kastediyor. Yani en hızlı giden finansal varlık şu anda Bitcoin olduğu için aynı zamanda kendisi bunu bir hedge olarak kullanacağını e, düşündüğü için Bitcoin'e yöneldiğini söylüyor. Şu an dünyada sirküle olan bütün paranın e, hemen hemen yüzde altı nokta altısına denk gelen üç nokta dokuz trilyon doların sadece Şubat ayından bu zamana kadar basıldığını söylüyor. Bunun kendisini çok kaygılandığını söylüyor bu haberde.
Ee, şöyle bir şey söylemiş. Daha önce, e, hedge'i, e, altın, e, işte değerli varlıklar, işte bazı, e, hisse senetleri, e, şeyler, fiat paralar, yani, e, dövizler, aynı zamanda da emtialarla yaptığını ama bunların Bitcoin'i fark etmesinden önce olduğunu söylüyor. Hatta burada çok önemli bir şey var. Ee, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında, e, piyasaya girdiğini, e, Bitcoin'in, e, bundan sonra bekleyeceği performansını o yetmişli yılların altın performansına be-, be-, benzetmiş. Onu da şöyle anlatayım size ne demek istiyor. Ee, bin, bin dokuz yüz yetmişlerin başında altının onsu altmış sekiz nokta sekiz dolarken bin dokuz yüz seksenlerde altı yüz yetmiş üç dolar oluyor onsu. Yani on kat değer kazanıyor hemen hemen altı yedi yıllık bir dönemde. Bitcoin de buna benzetiyor. Yani Bitcoin için kemerleri bağlayın diyor. Şu an dokuz binler seviyesinde, doksan binler seviyesine on yıl içinde çıkabilir diyor. Ben daha da iyi bir performans gösterebileceğimizi düşünüyorum ama onu da söyleyeyim. Ee, arkadaşlar son olarak bir tweet var. Ee, Cash App ve Grayscale'ın, e, iki bin yirmi yılının birinci çeyreğinde, yani Ocak, Şubat, Mart ve Nisan'da bütün üretilen Bitcoin'in yüzde elli ikilik kısmını, yüzde elli iki nokta elli altılık kısmını sadece bu iki firmanın aldığını söylüyor. Yani bu neden önemli bizim için? Nasıl bir talep olduğunu görmemiz açısından önemli. Kurumlar boyutunda bizler gibi yatır, bireysel yatırımcılardan ziyade kurumlar boyutunda nasıl bir ilgi olduğunu gösteriyor Bitcoin'e. Aynı zamanda Bitcoin halvinginden sonra şöyle bir şey söylemiştim. Temel anlamda neden halvingin uzun vadede mutlaka faydası olacağını düşünüyoruz. Çünkü arz azalıyor, Bitcoin enflasyon düşüyor, arz azalıyor ama talep sabit bile kalsa bu Bitcoin fiyatını arttırır demiştim halving'i anlatırken. Buraya baktığımızda yani bu sadece iki firmanın halving'den sonra üretilecek Bitcoin'lerin tamamını alabileceği anlamına geliyor. Yani dolayısıyla nasıl bir talep olduğunu, bunun sabit kalmadığını, aksine nasıl artacağını göstermesi anlamında bizler için önemli arkadaşlar. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna ve abone ol butonuna tıklamayı, abone ol butonuna tıkladıktan sonra karşınıza gelecek küçük zili tıkladıktan sonra tümünü işaretlemeyi unutmayın ki ben video yüklediğim gibi YouTube size bildirim göndersin arkadaşlar. Eğer içeriklerim sizler için faydalı oluyorsa lütfen dostlarınızla video linklerimi paylaşmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.